Arkadaşlar dün başımıza ne geldi bunu sizle paylaşmak istedim. Şu gördüğünüz e, soba, bu güzel akıllı sobamız dün bizim anamızı ağlattı. Niye anamızı ağlattı? Bir saat tüttü arkadaşlar. Bildiğiniz rahat bir saat hiç durmadan tüttü. <clears throat> Nedenini bir türlü eşimle bulamadık. E, camları açtık, her yeri açtık ama e, bayağı bir bizim dediğim gibi anamızı ağlattı. Şimdi diyeceksiniz ki tütmesinin sebebi bacalar dolu diyeceksiniz arkadaşlar. Hayır değil. E, sobamızı kurmadan önce biz her şeyini, baca temizliğini, e, her şeyini yaptık. Böbrek, dalak, akciğer hepsini temizledik arkadaşlar. Ama dün tüteceği tuttu. Düşündük düşündük neden kaynaklı olabilir dedik. Odunlarla mı kaynaklı, kömürden mi kaynaklı? Onlar da değil arkadaşlar. Artık kafayı yemek üzereydik eşimle. Ee, neyse bayağı bir tüttü tüttü tüttü. Bekledik, kapıları camları açtık, oturduk. Düşündük neden olabilir diye. Ve nedenini sonunda buldum. Şöyle buldum, hemen size göstereceğim arkadaşlar. Şöyle dışarı doğru gidiyorum. Hani bazı arkadaşlarımız diyor ya, ne güzel sobanın yanında ısınıyorsunuz, bu hayatı yaşıyorsunuz diyorsunuz ya. Evet arkadaşlar, bu hayatı yaşıyoruz ama yeri geliyor olumsuz durumlarla da karşılaşabiliyoruz. Bakın arkadaşlar, şöyle bacının en üstünde, hatta şöyle kamerayı biraz yaklaştırayım. Rüzgar döndürücü bir e, başlık var. Artık adı her neyse bilmiyorum ben. O dönmüyor arkadaşlar. Onu fark ettim ben. O dönmediği için de e, içeriye dumanı verdi. Yani havasız bıraktı. Meğersem sobanın tütmesinin nedeni şu gördüğünüz başlıkmış arkadaşlar.